Yaşlanmanın ilk belirtilerinden biri de saçlarımızın beyazlamaya başlamasıdır. Genellikle erkekler bunu olgunluk olarak görerek çok da umursamazken kadınların korkulu rüyasıdır. Saç beyazlaması yaş sebepli olabildiği gibi aynı zamanda çeşitli sağlık sorunlarından da kaynaklanıyor olabilir. Bunlardan bazıları vitamin eksikliği, stres, sigara bağımlılığı, tiroid hormon bozukluğu olarak karşımıza çıkıyor. Saç beyazlamasının önüne geçmek için ilk yapmamız gereken şeylerden biri beslenmemize dikkat etmektir. Yediklerimizin yanında saçımıza uygulayabileceğimiz kozmetik maskeler yerine tamamen doğal ürünlerle çözüm bulmak harika olmaz mıydı? İşte çözüm: limon ve Hindistan cevizi yağı. Malzemeler: 3 yemek kaşığı taze sıkılmış limon suyu, Hindistan cevizi yağı. Saçınızın uzunluğuna göre miktarı arttırıp azaltabilirsiniz. Hazırlanışı: Malzemeleri bir kaseye alın ve homojen bir macun oluşturun. Saçınıza direkt olarak masaj yaparak uygulayın. 1 saat boyunca kurumaya bırakın ve ılık suyla durulayın. Haftada bir uygulamanız yeterli olacaktır. Hindistan cevizi yağı saçınızı derinlemesine besleyecek ve rengini kaybetmiş saç tellerinize tekrar canlılık kazandıracaktır. Limon suyu ise içerdiği B ve C vitaminleri ile saçlarınızın daha hızlı uzamasına yardımcı olacaktır. Siz beyaz saçlarınızın rengini nasıl değiştiriyorsunuz? Yöntemlerinizi bizimle paylaşın. Yorumlarda bekliyoruz.